Denizli Milletvekili Sayın Şeref Arpacı. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Son aylarda Denizli'de yaşanan dolu yağışı nedeniyle Honaz ilçemizde 11 bin ton ihracatlık kiraz hasar görmüştür. Bugünkü değeriyle 28 milyon dolara denk gelen hem Denizli'nin hem de ülkemiz ekonomisinin kaybı söz konusudur. Ardından ilimizde bağcılık yapılan Çal ve Güney ilçemizde bağ mildiyösü de denen pronos hastalığından dolayı %100'e varan ürün kayıpları oluşmuş durumdadır. Bu kayıp gelecek yılda ürün hasatında verimi düşürecektir. Denizli'nin tarımsal hasılatının birinci sırasında yer alan üzüm bağcılığının ilimiz ekonomisine katkısı 4 milyar TL, ülkemiz ekonomisine katkısı ise 20 milyar TL'dir. Hem pronos hastalığı nedeniyle hem de yaşanan dolular nedeniyle üreticilerimiz yaşadığı kayıpların telafi edilmesi ve üreticilerimize destek olunması gerekmektedir. Bu nedenle Tarım Bakanlığı'nın acilen